Bizim mahallede kimi cinayetler politiktir ve hepsinin faili bellidir sevgilim. Hazırlan, seni sevmeye geliyorum. O çok sevdiğin gökyüzünü giy. Hüznün yanında mavi güzel duruyor. Ölümün kursağında yaşam, sevdanın başucunda kavga, yalnızlığın yanında sen. Bizim mahallede kimi cinayetler politiktir ve hepsinin faili bellidir sevgilim. Günlerimiz o kadar karanlık ki, kanun hükmünde inkarlardan ve isyanlardan geçiyoruz. Yanına uzun ömürlü itirazlar al. Ben şimdiden ikimize 3 kişilik yer ayırıyorum. Cam kenarında. Mutlaka çocukluğumuzda olmalı. Yoksa insan nasıl katlanır bu dünyaya? Bizim mahallede kimi cinayetler politiktir ve hepsinin faili bellidir sevgilim. Yüzünün esmer coğrafyasında yurtsuz bir kavmin ayak izleri varken hiçbir yasa anlayamaz seni. Nereye gidersek gidelim karşımıza devletin yüksek menfaatleri çıkabilir. Ama yolculuklar bekletilmeye gelmez. Umudunu kattığın sabahları seviyorum. Bizim mahallede kimi cinayetler politiktir ve hepsinin faili bellidir sevgilim. Kaybedecek zamanımız yok. Kendini ertelemeyen yaralar bir ihtilal gibi duruyor künyemizde. Öfkesi kendinden büyük sokaklar çoğalıyor. Dalga dalga büyüyen seslerin içinden öyle güzel akıyoruz ki. Bırakalım artık. Bırakalım artık. Yan yana yürümenin cesareti konuşsun. Bizim mahallede kimi cinayetler politiktir ve hepsinin faili bellidir sevgilim.